Son karardan hepinize merhabalar sevgili seyirciler. TV8,5 ekranlarında Fırat Aydınus'la birlikte karşınızdayız. Gaziantep Futbol Kulübü Galatasaray mücadelesinin tartışmalı pozisyonlarını değerlendireceğiz. Maçı genel anlamda değerlendireceğiz. Maçın hakemi Ali Şansalan ve ekibinin performansını yorumlayacak Fırat Hoca. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Evet, bugün 4 maç vardı. Pendikspor Alanyaspor maçı 1-1 berabere bitti. Konyaspor deplasmanda Başakşehir'i 1-0 yendi. Antalyaspor Kayserispor maçı 1-1 berabere bitti ve Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanında 3 puanı 3 golle aldı. 5. dakika Kerem Aktürkoğlu, 64. dakikada Mauro Icardi ve 73 yine Mauro Icardi bu kez penaltıdan Galatasaray rakibini 3-0 mağlup etti ve puanını 7'ye yükseltti. Oynadığı 3. maçta da ligde kalesini gole kapattı. Şu ana kadar oynanan maçlarda alınan sonuçlar da bu şekilde ve haftanın fikstürü de Trendyol Süper Lig'de ekranlara geliyor. Hocam Galatasaray Avrupa mesaisi dönüşü gol yemeden Gaziantep'te 3 puanı 3 golle aldı. Nasıl bir maç izledik? Bir maçı genel değerlendirelim, sonrasında pozisyonlara başlayacağız.
Galatasaray öncelikle bambaşka bir Kerem ile ama isminin en az belki de bu maçta söylendiği ve iki gol attığı Icardi'siyle bu maçı koparmasını bildi. Aslına bakarsanız gerçekten defansla, orta sahayla ve hücumuyla çok eksik olan ve kötü olan bir Gaziantep vardı. Bu da yadsınmaz bir gerçek. Ama Galatasaray'da kaliteli ayaklar ve özellikle Icardi her maçta var. Yanına o maçın ikinci bir yıldızı olarak parlayan bir oyuncu olduğunda Galatasaray farklı oluyor. İşte Molde'deki ilk maçta Yunus'un olması. Bir maçta Mertens ve bu maçta da Kerem'in olması. İlk yarı ilk 25. dakika kadar etkin bir oyun oynadı Galatasaray. Ön alan baskısı yapan ve özellikle duran toplarda başarılı organizasyon gerçekleştiren bir Galatasaray vardı. Sonra geriye yaslanan, ilk yarının sonuna kadar geriye yaslanan ve bekleyen ve bu sırada Antep'in ataklarını gördüğümüz bir oyun bölümü vardı. Tete çok toplu oynadı ve savunmada yardımlaşma yoktu. Ama ikinci yarı Galatasaray attığı gollerle, dediğim gibi Kerem ve Icardi faktörüyle maçı kazanmasını bildi. Bu Galatasaray hani işte Zaha, Ziyech, üçüncü kişi olarak oynamayanlar arasında şimdi uyumu Henüz tam randımanlı, oyunu tam %100 kapasiteyle olmayan bir Galatasaray'dan bahsediyoruz.
Tete.
Şu skor ve şu oyunla. Gerek Molde maçı için, gerek Antep maçı için. İlerleyen zamanlarda bu sistemi oyuna oturtup bu önemli transferlerini de monte ettiğinde daha bir farklı Galatasaray'ın seyretme ihtimalimiz çok büyük.
Tabii Galatasaray'da transfer çalışmaları da devam ediyor. Kulüplerimizde genel anlamda transfer çalışmaları devam ediyor. Bahsettiğiniz isimlerle birlikte yeni isimler de gelecektir savunmaya ve orta sahaya. Bakalım bu oyuncular hangi oyuncular olacak ve takıma etkileri nasıl olacak? Hocam Kerem Aktürkoğlu da bugün siz bahsettiniz ama son günlerde en çok eleştirilen isimdi. Molde maçlarında da burada stüdyodaydınız. Kerem'in performansını değerlendirdiniz. Bu eleştiriler biraz sanki Kerem Aktürkoğlu'nu bugün motive etmiş. Bir parantez açmak istedim ben de.
Bazen kişinin yani karakterine göre değişik reaksiyonlar vermesine sebep olur. Kimini motive eder, kimini daha aşağıya çeker. Bu Kerem'i bu eleştiriler motive etmiş artı şekilde ve bunun yansımasını sahada da gösterdi Kerem. Mesela Galatasaray geçen sene hep 1-0'dan sonra çok iyi koruyan, kollayan bir oyun sisteminde oynuyordu. Güvenli, özgüven veren 1-0 olsa bile hani gol yemez, gerekirse atar. Ama bu sene itibariyle Galatasaray'ın öne geçtiği maçlardan sonra işte Molde maçları özellikle olmak üzere ve bu maçta da gördük ki hani bir bocalama evresi oluyor ki Galatasaray'ın bunu aşması için kesinlikle ikinci ve üçüncü golü bulması gerekiyor maçlarda. Yoksa bu sorunu yaşayacak ve dediğiniz gibi Kerem'in artı gerçekten bence aşırı motivasyonu bu maçta olumlu yansıması olarak gördü.
Peki hocam pozisyonlara başlayalım. Dilerseniz maçın hakemi Ali Şansalan'dı. Yardımcıları Alex Taşçıoğlu ve Erdem Bayık. Dördüncü hakem Direnç Tonusluoğlu ve VAR'da da Koray Gençerler vardı. Erkan Engin ve Kerem Ersoy'la birlikte. Hocam ilk pozisyonda başlayalım. İkinci dakika Kerem'in topu ağlara gönderdiği pozisyon fakat yapılan inceleme devamında Mertens'in daha önce offside olduğu tespit edildi ve ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Aslında hızlı başladı maça Galatasaray.
Evet. Bizim bu pozisyonu fotoğraf olarak verebildiğimiz için soruyorum. VAR'dan çizilmiş haliyle yok mu o fotoğrafımız bizim? Bir arkadaşlara...
Evet. Geldi hocam şu an.
Tamam. Biz şimdi şöyle hani ne dersek diyelim teknoloji çizgi çizildikten sonra bu çizgiye göre söyleyecek başka bir şey yok. Dolayısıyla offside. Burada sadece şunu söyleyebilirim. Erdem Bayık gibi tecrübeli bir yardımcı hakem şüphede oynattıktan sonra, gol olduktan sonra bayrağı çekse daha iyi, hanesine artı yazardı. Ama bu şüphede oynatıp golü verip offside çıkınca maalesef kendisi adına olumsuz bir ve bir eksi yazıyor gözlemci raporlarında.
Peki hocam 5. dakikaya geçelim. Galatasaray adına gol dakikası. Kerem'in golüyle Galatasaray 1-0 öne geçti. Bir offside var mı bu pozisyonda?
Şimdi biz büyük ekrana verebiliyor muyuz arkadaşlar fotoğrafları?
Verebiliyoruz hocam. Şimdi Yalkın verecek. İşte hocam.
Şimdi şöyle bir şey. Çok bu yani aslında hani diyeceksiniz ya bu pozisyon neyi inceleniyor? Aslında çok ilginç bir pozisyon.
Tamam.
Ben onu ifade etmek için bu pozisyonu aldım. Şimdi birincisi şöyle. Ortalandıktan sonra Kerem Demirbay kafayı vurduğu anda şurada şeklen çizgi çizilmemiş olsa bile Kerem'in Aktürkoğlu'nun offside'de olduğu gözüküyor. Çok ince de olsa. Sonraki fotoğrafımızda topu engellemek isteyen bir Gaziantep'li oyuncu, kurtarma çabası içerisinde olan Gaziantep'li oyuncu topu engellemeye çalışıyor ve başka bir aksiyona geçiyor. Üçüncü fotoğrafa. Bu yerdeki oyuncu da tam kontrollü oynayamıyor. Oynayamıyor. Üçüncü bir aksiyona geçtiğimizde de şu pozisyonda Kerem Demiray'ın topla oynadığı veya kimilerine göre Gaziantep'li oyuncunun oynadığı söyleniyor. Burada iki tane olay var. Kerem Demirbay topla oynadıysa veya Gaziantep'li oyuncu bilerek, isteyerek ayağını soktuğundan dolayı o bile topla oynadıysa pozisyon offside'da nitelendirilmez. Ama burada da net kafayı vurduğu ki anı gösteriyor. Ama bu son anı bakın, son anı yok sayarsak, yani Kerem Demirbay'ın oynamış olması veyahut Gaziantep'li futbolcunun bilerek, isteyerek, sağlıklı bir şekilde o ayağını sokarak oynamasını yok sayarsak şu iki futbolcunun, ilk fotoğrafa gelelim arkadaşlar. Kafayı vurduktan sonra ikinci fotoğrafta bu futbolcunun, Gaziantep futbolcunun engellemek istemesi. Üçüncü fotoğrafta da tekrardan Gaziantep'li oyuncunun kontrol altında oynayamamış ve sağlıklı oynayamadığı için bu aksiyondan sonra Kerem'e top gelip vursa pozisyonu offside olarak nitelendirecektik. Ama üçüncü aksiyonda ister Kerem Demirbay oynasın, ister Gaziantep'li futbolcu oynamış olsun, onların oynaması pozisyonun offside olmasından dışarı çıkartıyor ve golü nizami hale getiriyor.
Gol nizami, Kerem Aktürkoğlu takımını 1-0 öne geçirdi 5. dakikada. Hocam 12. dakika Kerem Demirbay penaltı bekledi. Ancak maçın hakemi daha öncesinde Kerem Demirbay'ın elle oynadığını tespit etti. Bu da gecenin konuşulan pozisyonlarından birisi.
Evet, bu pozisyonu aslında hani biz şu andaki fotoğraf eğer dokunduğu yer ise şu anki fotoğraf, biz şimdi buradan tekrardan arkadaşlar getirsin, bakalım, tam inceleyelim.
Açısı da geliyor hocam şimdi. Buyurun.
Şimdi ilk pozisyonda el ile oynaması yok. İkinci pozisyonda var ise ve o el ile oynama şu dirsek kısmıysa tamam. Ama şu anki fotoğraftaki gördüğümüz gibi ise bu bir elle oynama değil. Dolayısıyla akabinde beklenilen penaltıyı da değerlendirmek gerekiyor. Tekrardan biz burada görüntülerden izlediğimizde yakın çekimi alalım arkadaşlar. Devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Sen de bu arada Müjdat bakarken topun nereye geldiğini sen de.
Bakıyorum hocam. Evet.
Yani şimdi tam dirsek mi yoksa buradaki gibi şöyle kol altına mı geliyor emin değilim. Ama bana izlediğimde yavaş yavaş oynatın arkadaşlar. Sanki şuradaki gibi kol altına geliyormuş gibi.
Bana da öyle geldi hocam.
Akabindeki pozisyona bakalım, penaltı mı değil mi?
Kaleci Batuhan'ın hamlesi burada.
Burada topu kurtardıktan sonra Batuhan'ın hamlesi penaltıyı gerektiriyor. Eğer bu top dirsek kısmına geliyorsa Ki biz buradan baktığımız kadarıyla ve şu pozisyon, şu fotoğrafı gördüğümüz kadarıyla sanki koltuk altına geliyormuş gibi. Bak şurada gördün mü?
Evet hocam, bu açı, yani biz tabii buradan yayın açısına da bakabiliyoruz.
Evet. Dolayısıyla ben bu pozisyonda bir elle oynamanın olduğunu söyleyemiyorum. Gördüğüm görüntülerden ve akabindeki müdahalenin de kalecinin Kerem Demirbay'a yaptığı müdahalenin de penaltı olduğunu söylüyorum.
Burada düdük gelmeyip
Şimdi düdük gelmeyip penaltı verse veya vermese VAR'ın el olayını inceleyeceği, verse penaltıyı el olayını incelediği bir protokol olarak başlatacak, inceleme başlatacak bir durumdu. Penaltıyı vermeyip VAR'ın önce el olayını, yok ise orada el, sonra da penaltı olayında VAR'ın incelemesini başlatacağı bir durumdu.
yani hoca pozisyon devam ettirse bitirdi.
Düdüğü çalarak olayı bitirmiş.
VAR'a burada şans tanımamış Ali Şansalan.
Yalnız burada iki açı var. Şimdi arkadaşlar tek açıyı almış.
Evet.
Bir bizim bu gördüğümüz açı arkadan, bir de kale arkasından bir pozisyon var ki o da sanki böyle dirsek gibi. Yani o, ama bu net olarak mesela bu açıdan gördüğümüzde şu koltuk altına geldiğini gösteriyor. Dolayısıyla biz buna bağlı olarak bir elle oynamanın olmadığını dile getirerek pozisyonun penaltı olduğunu söylüyoruz.
Ya burada inisiyatif alıyor Ali Hoca.
Evet. Mesela tekrardan izliyorum.
İnisiyatif alıyor.
Buradan mesela net koltuk altı gibi gözüküyor.
Evet.
Ama mesela şu pozisyondan bak.
Aynen.
Buradan farklı biraz.
Peki Ali Hoca burada inisiyatif alıyor. Burada Fırat Hoca'nın değerlendirmeleri doğrultusunda elle oynama kararı yok. Devamında penaltı kararı olmalıydı şeklinde değerlendirdi hocamız. 17. dakikaya gidelim. Burada Bikel'in Torreira'ya faulü kart gerektirir mi hocam?
El yüze kontrolsüz ve kural dışı kullanılıyor. Sarı kart gerekirdi.
37. dakikaya geçelim. Ertuğrul sarı kart faulü Kerem Aktürkoğlu'na.
Burada da kontrolsüz bir hareket, kayarak sarı kart doğru.
Doğru. 42. dakika Tete Ertuğrul mücadelesi, Galatasaray'ın yeni transferi ilk kez lig maçında. Burada Tete faul bekledi. Oyun devam etti.
Ceza sahası içerisinde bu aslında faul değil mi? Evet mi? Penaltı mı değil mi?
Daha doğrusu penaltı bekledi.
Yani evet. Burada da topa çok net müdahale ettiği için oyun devam etmesi doğru.
Evet burada. Nasıl buldunuz Tete'yi hocam? Bir hazır çok bir cümle alayım.
Bu işte dediğim gibi çok ayağında top tutuyor ama zaman geçtikçe Galatasaray'a çok katkı sağlayacak bir kanat oyuncusu olduğunu kendisi gösteriyor. Zaten kalitesi de ortada.
Evet, genelde de böyle sağdan gelip sola çekmeyi deneyen bir isim ama burada savunmacılar da, Gaziantep savunmacıları da
Bu daha ziyadesi bu gibi mesela giden Yunus, Adana Demirspor'daki Yusuflar, özellikle Yusuf Sarı, bunu yapan oyuncular özellikle.
Evet, Yusuf Sarı. Çok kolay da penaltı alıyorlar değil mi hocam? Evet, Tete Ertuğrul mücadelesi, Ertuğrul'un müdahalesi, penaltı kararı yok burada. Ali Hoca'nın kararı doğru dedi Fırat Hocamız.